Çözümler bul. Hata aramayı bırak. Çözümlere odaklan. Sorun ya da bahane üretmek bize bir şey kazandırmadığı gibi kendimizi de yıpratmamıza neden olur. Olumsuz düşüncelerden uzak dur. Çünkü olumsuz düşünceler hastalığa dönüşen negatif enerji üretir. Ayrıca olumsuz kişiler çözüm bulamazlar ve sorunları büyütürler. Ve bunlar üzülmeyi, dedikoduyu ve kötümserliği tercih ederler. Hayatının olumluya dönmesi için önce düşüncelerinde olumlu hali yakalaman gerekir. Çünkü biz ne düşünüyorsak oyuz. Bundan sonra bir karar al ve hayata pozitif bak. Kötü ya da olumsuz düşünme. Bahaneler üretme. Başına gelen olumsuz olaylarda suçlu arama. Sorunun değil çözümün bir parçası ol. Hatalarından ders al, tecrübe edin. Öğrenen, çalışan, üreten, enerji dolu bir insan ol.